Selam. Birkaç gündür keşfetimi terk etmeyen şu bayat ekmek pizzasını yapmaya karar verdim. İki yumurta, biraz sıvı yağ ve sütle birlikte bir sos hazırladım. Daha sonra ekmekleri sosa bulayıp biraz salça sürdüm ve evde ne varsa üzerine ekledim. Beyimin patatesleri tek tek dizmesine ne diyorsunuz? Ben bunlarla uğraşırken o da patates kızartması hazırlıyor bize. Bugünlerde gece çalıştığı için kahvaltı keyfimiz hep birlikte oluyor. O da bana yardımcı oluyor sağ olsun. Ve işte tadam! Gerçekten göründüğü kadar lezzetliydi. Çok beğendim. Kahvaltıdan sonra çocukların o çok sevdiği kurabiyeden yapayım dedim. İkisi de bu kurabiyeyi çok seviyorlar. Kurabiyeler fırından çıktı. Gerçekten çok lezzetli görünüyorlar. Bugün pek bir hamarat günümdeyim hayret. Sonrasında hazırlanıp alt kata iniyorum. Bizimkiler bir şeyler atıştırırken ben de bize mokka yapmaya karar verdim. Geçen gün dışarıda içmiştik. Gerçekten çok güzeldi. Çikolataları rendeledikten sonra gerisini makineye bırakıyorum. O hallediyor sağ olsun. E biliyorsunuz ne zaman kahve içsek bir ortakçıya sahibim. Kendisi de tatmak istiyor. Ona da hızlı bir şekilde çikolatalı süt hazırlıyorum. Ama tabii ki bundan haberi yok. Kendisinin kahvesi olduğunu düşünüyor. Siz de çaktırmayın artık. Şimdi bir koşu markete gidip geleceğim, gözlüklerimi taktım. Market sonrasında dönüşte sofrayı kurmaya başlıyorum. Bugünkü menümüz nefis. Geçen gün bir masaj aleti almıştım ama daha önce hiç böyle bir şey denemedim. İlk denemeyi kocamda yapıyoruz. Önce bir tedirgin olmadık değil ama çok beğendik gerçekten. Eşimi kıskanıp ben de denemek istedim. Benim neyim eksik ayol? Ama bir şey diyeyim mi? Yok böyle bir rahatlık. Gerçekten çok iyi. Oh valla ben bununla dolaşırım artık evde. Ee, bu kadar masaj yeter. Şimdi çay faslına geçiyorum. Demliğime çayımı ekledikten sonra bizimkilere bir baktım. Onlar oyun oynuyorlar. Ben de hızlıca çayımı doldurup onları bir masada topladım. Çaydan sonra çocuklar direkt uykuya geçtiler. Onlar uykuya geçmişken biz de fırsattan istifade ebeveyn saati yapalım dedik. Sütlaçlarımızı hazırlayıp güzel bir sunumla beraber tükettik. Bugüne de bir anı bıraktık efendim. Bugünlük bizden bu kadar. Kendinize çok iyi bakın. Çok uykum var. Görüşürüz.